Tahminleri alalım çete. Szoboszlai gelmesin değil mi öyle? Muhitsa falan. Uzak olsun be abi. Kötü çıkacak nokta. Çok net geldi cevap. Gelsin o zaman. Almanya. Sağ kanat kim var? Tırt. Verdim geri geldi, görüyor musun? Yüzsüz işte. Böyle de bir yüzsüz bu abla. Veriyorum yanında bir sürü fodder veriyorum, geri geliyor. Böyle de bir yüzsüz işte. Geçelim hızlıca playoff'umuza. Bu hesapta para biriktirmeye devam ediyoruz. Ots geliyor. Stopere kimi atabiliriz bu eleman yerine? Kimseye atamayız. Mascherano deneyelim hadi. Hadi bir de bunu... Allah bir dakika, kimya hayvan gibi düşmüş lan. O ne oğlum? Oberdorf bire düştü. Mbappe ikiye düştü. Salah düştü. Tamam gel geri Nesta. Özür dilerim. Özür dilerim dayım. Bir de Haaland gerçeği var. Her kafaya vuruyor. Of. Johan. Johan. Hemen bir tane daha atayım size. Ayıp ediyorsunuz ya. Of. Of. Zünk. Ay, gol olsana be. Güncellenmediyse diye patlar. Zünk. Böyle bir şey yok ya. Harbi böyle bir şey yok. Zünk. Aa. Vay danam benim be. Zugovela.
Zünk. Heh, biz de attık. Evet, G G's. Ver ödülümü. Bir Tots Live yazdım ya, bir hissiyat geldi. Kötü mü çıkar iyi mi çıkar bilmiyorum ama. Gelsin bir nadir oyuncu gelsin bir. Vlahovic. Mega gelsin. Hadi be. Tots Live ya. Thiago Silva istemiyorum. Hop Jumbo nadir. Vermedi valla. Mane. Arkası var. Bernardo. Evet, açamadık Tots Live. Sağlık olsun. Evet efendim, selamlar selamlar selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz? Keyifler nasıl? A S A S A S A S A S A S. Çıtır mıyız? Benim keyfim yerinde, internetimiz geri geldi. Yayın açabiliyorum sonunda. İnşallah V L'de güzel geçer. Çıtırız, yorgunuz ama çıtırız. doksan artı ikon geldi. İkonlarınızı açarız bu arada, yaparsınız ama şöyle yapalım. V L'nin ilk on maçını atayım. Araya girelim, öyle açalım. Çünkü kırk maçlık bir serüven olacak. İki hesabı atacağım. Hızlıca başlamak istiyorum o yüzden. Uzun bir yayın olacak gibi. Geçen gerçi altmış maç attık ama o kadar olmayacak uzun ama yine uzun olacak yani. altı saat yedi saate rahat gider gibi, bakalım. Sabahlayacağız yine. Tamam, şu S B C'lere bakayım. Oyunculardan bakalım direkt. Ödegaard gelmiş. Martin Ödegaard beş dört plase ara pas tiki taka. Bakıyorum şöyle bir karta. Yani dört iki birde tam sağ veya sol C M oynayacak bir oyuncu olmuş. Yani ileri çıkarttığınız C M oynayacak bir oyuncu olmuş. Tam o tarz yani. Yani mesela R T G'de Zico'yu oynatıyorum ya, tam o tarz. Plasesi var. Mis gibi. Şutu yerinde, pası kısa pas doksan yedi, uzun pas doksan dört, çok çok iyi. Buna Shadow'u basacaksın. Sağ C M oynatacaksın abi. Öyle bir kart olmuş. Trait'ler güzel. Savunma trait olmaması bir tık üzücü. Olsun. Ne istiyor?
seksen altı, seksen yedi, seksen sekiz, seksen dokuz, doksan. Yani ne kadar yapıyor bu S B C? Fiyat olarak Futbin'de ne yazıyor abi? Aşağı yukarı beş yüz altı yüz K falan mı? altı yüz falan mı? beş yüz elli K'ya Ödegaard yapılır mı dersen bence yapılmaması gerekiyor. Bence yapılmamalı arkadaşlar. Ama Arsenal hayranıysanız, Ödegaard hayranıysanız yapabilirsiniz. Ama bu, ya bu kadar fodder vermezdim ben Ödegaard'a. Ha, önümüzdeki hafta bu arada Prem-, Premier Lig Tots'uyla oynarız. Ödegaard'ı düşünebiliriz. Belki yaparım gibi. Önümüzdeki haftanın, haftanın V L'sinde. Şimdi şöyle bir durum var. Geçen sene yaptığım sistemle aynı sistemi uygulayacağım. Tots dönemi geldi artık biliyorsunuz. Her hafta belli liglerin Tots'ları gelecek. Bu hafta biliyorsunuz Premier Lig geldi. Bu hafta V L'yi oynayacağız. Kırmızı piklerden iki tane Premier Lig kartı çekeceğiz. O Premier Lig kad-, kartlarımızı kadromuza koyacağız ve sadece Premier Lig Tots oyuncularıyla kadro kurmaya çalışacağım. Mesela bende Totti Haaland var ama baktık Tots Haaland'a erişemiyoruz. Totti Haaland'ı koyarız. Totti Haaland'la oynarız. Yani özetle Premier Lig takımıyla oynayacağım haftaya. Önümüzdeki hafta ne gelirse o şekilde o şekilde falan filan devam ederiz. Konate gelmiş bir de. Konate bakalım bakalım bakalım. Engel, Bruiser, havacı. Güzel trade'ler. Gümüş anticipate olması da güzel. Gücü full zaten. Shadow'u basıyorsun. Sprint doksan dokuza çıkıyor. Vallahi makine gibi kart, açık konuşayım. Ne istiyor ama? seksen beş, seksen altı, seksen sekiz, seksen yedi, doksan. Bu da altı yüz K falan herhalde. Bu da altı yüz K. Oynayan var mı bu kartta? Ya bu kart ya çok iyidir ya aşırı gereksizdir ya. Ama bence çok iyidir ya. bir doksan dört boy Konate'nin body type'ı çok iyiydi bir de. Baya genişti. Muhtemelen iyidir bu kart ya. Yapı-, yapılmaz diyemem gibi Konate'ye. Konate yapılır abi. Ödegaard'a yok dedik. Konate'ye var dedik. Alvarez'i yapıp deneyeceğiz zaten V L'de. Başka gelen bir şey var mı? Evet, bu kadar. Okey, özetle S B C'lere de bakmış olduk. Gelsin o zaman seksen dört yedi. Aha. Casemiro. Casemiro Tots değil ama. Kim geliyor? Banza ne abi, gözünü seveyim ya. yirmi K'lık Tots mu olur ya? Yok, bu sefer şımarma dedi. Yeter bu kadar Tots. Kim o ya? Euro. Irene Paredes. Bu seksen dört seksen beşin durumu ne fiyat olarak? Öldüler mi komple? Kesin ölülerdir yine. Aha. Haydi be. Haydi be. Kobel'in arkası güzel bir Tots be. Haydi be. Aha, Alisson. Kalecimizi açtık abi, tamam. Mis gibi. Önümüzdeki hafta Premier Lig kadromuzun kalecisi geldi bile. Gayet iyi, gayet iyi. Ucuzmuş zaten de olsun. yetmiş K'mızı cebe attık, öyle düşünelim. Evet, seksen üç yedi nadir P L B V S L. Eh, yolla.
Gabriel Tots mu? Harbi Gabriel Tots arkası. Arkası da Tots. Bismillah. Saliba mı o? Saliba lan, Saliba lan. Bu lan. Bu lan Saliba lan. Kaç para bu kart? Çok pahalı olması lazım lan. Pakete bak, pakete. Tertemiz abi, altı yüz K lan. Bu. Ama Premier Lig Tots tandemi belli oldu ya. Gabriel Saliba. Gabriel ucuzmuş ama olsun. Oynatacağız. Arsenal'i dizdik stoperleri. Evet, Julian Alvarez hayırlı uğurlu olsun kulübe. Bakalım nasıl kartmış. Buna Hunter basarız. doksan bir pace diyor. Şimdi Mbappe'yi çıkaracaksak sağ forvet yapsam bunu. Galiba Best'i alacağız oyuna ya. Galiba Best göreve. Salah sen bir kenara gel abi. Oynamıyorsa taktik değişeceğiz. Oynuyormuş. Tamam. Embo yerine Best desem ne oluyor? Tamam. Oberdorf iki, Yankuto iki. Hocayı da Brezilya yaptı mı otuz iki oluyor. Tamam. Böyle yapalım ya. Embo'yu artık kenara aldık. Yedek değerlendirelim Embo'yu. Böyle oynayalım ya. Ne dediniz o işi? Şuna Hunter'a basayım. Ne diyorsunuz kadroya? Bence makine oldu. Mbappe'den de aşırı sıkılmıştık. Koşmuyordu dayım. Bence Alvarez aratmayacak Mbappe'yi. Ömer hala online'san gelelim sana. P L Tosları inceledim tabi. Vay, iyi kadro. Kim o orta sahadaki Loftus-Cheek mi? Allah, Cafu'yu upgrade diyebiliriz. Eski kalmış kart. Best'i upgrade diyelim dayım. Andre'nin doksan dördü olsa bomba olurmuş Plaseli. Maldini upgrade'leriz. Oberdorf stoper mi? Ne iş? Evet. doksan artı ikonumuz var. Zünk. Gelsin bakalım. Al kaç. Al kaç. Al kaç artık. Polis çağıracağım almazsan. Hadi. Heh. Kalecimiz kimdi onu hatırlamıyorum bu arada. Bence bunun yerine koyarsın. Bence daha iyi. Ama Van der Sar da iyidir yani. Birkaç maç onu oynat, birkaç maç onu. Hayırlı uğurlu olsun. Şu Ginola'yı artık bir değişelim ama harbi. Çok eskidi be. Vallahi billahi. Havertz yapılmış makine gibi. Lam değişir falan filan. doksan artı Yıldırım. Kış Jokeri Totti. Geleceğin yıldızları. Zönk dedik. Evet, rezalet. Rezalet. Ratingtir. Raul'dur. Ratingtir alıyorum. Ben bu S B C yaparken Raul verdim, geri geldi. Hayırlı olsun diyelim o zaman. Reece James'in yenisi gelsin kardeşinin. Reece James'in kardeşi bu. Onun yenisi gelsin. Totti'si. Tots'u yakışır sana. Orta sahan okey. Stoperlerin okey. Bir şu karta tutuldum ya. Gelsin bakalım ikonumuz. Yukarı aşağı yukarı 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 aşağı yukarı aşağı yukarı aşağı.
Reis nasıl açtık bu ikonu böyle? Al Totiç'e birkaç. En pahalısı bu. Ama ve lakin senin orta sahayı kesmez ki. Oynatmayacağım dersen ne şey Berkan pahalı reytingden dolayı. İyi aldım denerim diyorsun. Hayırlı uğurlu olsun, teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere diyoruz. Vay vay, Galatasaray kurmuş adam. Drogbaba istiyor. Drogbaba'nın aslında doksan dört... Gerçi para yüz doksan k yetmez. altı yüz yedi yüz k falandır Drogba herhalde. Evet, hepsini bir anda verecek. Kış jokeri Drogba'yı bu adam istiyor abi. Gelsin o zaman yani. Ayıptır oyun. Zünk. Oy, yalnız Zola candır. Zola candır yani. Plase milese. Vallahi plase milese yani. Senin ana kadron bu mu peki harbiden? Onu merak ettim. Ha. Burada Zola Van Persie yerine oynar bence. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Teşekkür ediyoruz açtırdığın için. Sonu acil değişelim abi. Stoperler okey yine. Kompany bir tık eskimiş ama bu kartı güzel yine. Sol beki acil değişelim. Burada değişecek harbi çok kart var. Güzel bir şey çektiğimiz an kadroya girer. Gelsin bakalım ikonumuz. Yukarı yukarı aşağı aşağı dedi. Bastı. Yani Butra mı alınır buradan? Yani bilemedim. Ben, ben olsam herhalde Butra'yı alırdım ya. Geçmiş olsun diyelim ama. İyi çekemedik. Hayırlı uğurlu olsun. Hadi şimdi ekranı görüntüle. Raul'u acil değişelim. Orta sahamız güzel. Stoperlerimiz Maldini'yi acil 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 değişelim. O kartı çok kötü. Çok acil. Şu, şu, şu. Buraya Yıldırım Cafu. Buraya sağlam bir stoper. Forvet'e de Arnay. Hadi bakalım. Hmm. Şey zaten mevcutmuş. Cantona'yı aldı kaçtı abi adam. Yani Raul yerine bence oynaması lazım. Ama şöyle bir şey var. Raul'da plase var. Cantona'da o yok. Cantona beş skill falan. Dene ya. Belki oyun tarzına uyar. Ben olsam oynatırdım mesela Cantona'yı. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Teşekkür ediyoruz açtırdığın için. Tamam böyle iyi ya. V L'ye başlıyorum yavaştan arkadaşlar. Girişelim V L'ye. Oyna. Champions. iki gün sekiz saat mi? Oğlum bunu yine salıya mı uzattılar? Hatta çarşambaya uzamış. Herhalde şey yani Tots dönemi diye artık uzattılar gibi. Öyle duruyor. dörtte dört alırsak rank üç. Of diyorum sana, gol olsa düşünsene. Adamın içine mi doğdu lan, arkada kaldı. Ön direği kessem golmüş. Allah nasıl girmedi lan?
Vedat Kayı Prime dört S A demiş. Hoş geldin Selam. Ediyorum. Yeşil bir oğlum. Arada düşsün böyle yani. Görüyorsun gameplay'i. Yapacak bir şey yok. Çok iyi girdi lan.
Rebound simülatör ya. Başka bir şey değil yani. Her top sekiyor geri. Ee, seksin bakalım. Devam. Oğlum bu oyun ki harbi şaka ya. Oynadığımız oyuna bak ya. Görüyor musun Messi omuz vurdum yine aldı topu ve attığı pasa bak. Quit atalım abi. Niye oynuyoruz ki? Görüntü ayarı falan ekstra bir şey varsa bilmiyorum ben. Belki oradadır sorun. Olabilir ama sen bilmiyorum ama her hafta kötü geliyor bilmiyorum yani. Her hafta daha kötü hissediyorum. Demiyorum artık. O adamdan önce niye kimse peki plase vurmadı Havertz'le bana? Çektim kaleciyi, eline çarpıp girdi.
Evet. Bir V L'nin daha sonuna geliyoruz. Belki de seneler sonra gelen bir on dört win. Vay be. Evet. Rank kaç oluyor bu? dört değil mi? Rank dört. Hadi bakalım. dört değil mi lan? Tamam dört. Evet. iki tane oyuncu seçiyoruz. P L Tots'tan. Bir tane seksen beş çarpı üç, bir Jumbo Nadir, bir Ultimate paket. Ne kötüymüş lan bunun ödülleri. Satılamaz Premier Lig Tots üç oyuncu paketi. Bunu herhalde satılabilir veriyordu işte şey yapınca. elli K'da jeton. bir mi iki mi chat? Tahminleri alalım. Ee, rating tahmini değil ama fiyat tahmini olsun. Hangisinden daha pahalı bir oyuncu çıkartırız? Buyurunuz. Buyurunuz. Ben tahmin yapmıyorum yine. Ne desem tersi çıkıyor çünkü. Çoğunluk birde. Birden başladım o zaman. Ee, Gabriel'imiz var. Dur bakayım fiyatlara bakayım. Tamam altmış bir K açtık abi. Bir diyenler altmış bir K açtı. Buradan McAllister'ı alayım ben. Alisson'um var, Gabriel'im var. Bu gelsin. Bakalım iki diyenler ne açıyor? Saliba. Abi iki diyenler Saliba açtı yani şimdi. altı yüz K açtılar direkt ama Saliba'mız olduğu için almıyorum. Ee, sağ bekimizi alalım. Önümüzdeki hafta oynayacak olan sağ bekimiz White. Hayırlı uğurlu olsun. Bir de o P L Tots üç oyuncu paketinden şunlar harici oyuncular gelirse çok güzel olur. Biraz zor gibi ama. Evet, Jumbo nadir oyuncu paketi gelsin bakalım. Trent mi? Yok, Trippier. Nadir oyuncu paketi demişim. Ultimate paket geliyor. Işıklarımız, Tots ışıkları yanmadı. Yine İngiltere sağ bek. Yine Trippier. Harikayız dostum, harikayız. Bu. Bu. Teşekkür ederiz E A. Harikasın. Paketlerde de dalga geçiyor reisim. Öyle bir oyun işte. Evet, seksen beş çarpı üç gelsin. Aha. Osimhen arkası kim geliyor acaba? Evet. Premier Lig Tots üç oyuncu paketi. En iyi paketi açıyoruz şimdi. Maalesef satılamaz açıyoruz çünkü rank dört yaptık. Bakalım. Bir Van Dijk çekiyor muyuz bakalım. Al işte Gabriel. Kopya Gabriel. Gelme ya.
Komple kopya geliyor değil mi? D L ödülleri bu kadardı. İkon yapıyoruz şimdi. Arnen çekecekmişim öyle diyorlar. Evet. İkondan ne açarız? Şöyle bir ufaktan tahminleri yazın abi. Benim tahminim Totti R dokuz bir. İkincisi Yıldırım Ronaldinho. İkisi yan yana gelecek zaten. Başta R dokuz, ortadaki Ronaldinho. En sağdaki de Winter Wildcard Pele. Brezilya'yı kuracağız. Hop. Totti Zola diyen vardı. Tebrik ediyorum. Kim yazmış? Nico F B. Toti'yi dedin herhalde. Bilua. Tebrik ediyorum seni. Benim Çeh satılabilir miydi? Satılabilirdi lan galiba. Ben Çeh'i satın aldım değil mi? Galiba satın aldım. Gel ya. Evet. Güzel. Çeh ne kadarmış satalım hemen. Şükür bak on dört yaptık falan ama bak internetimiz gitmedi. İnternetimiz de patlayabilirdi. Yayın da yapamayabilirdik. Evet seksen beş çarpı üç. Önemli paket. He. Aynen öyle. Osimhen arkası evet, ne geleceksin? Osimhen arkası evet. Yolla yolla. Yolla K D B yolla mesela. Gelme abla. Vallahi gelme ya. Ama iyi kartmış ha. Vallahi bak Batarya, Anticipate, Arapas. Tam bir orta saha. Statlara bak. Harbici orta saha geldi bak. Vay otuz K. Nasıl abi? Çok iyi kart lan. Nasıl otuz K abi? Vay arkadaş ya. Onu öyle kara ekrana dönmüşüz. Sen ne yaptın? Bir şey yapmışsın. Senin ikonunu açtık dayı sen. Şu an başka bir şey mi izletiyorsun bizi? Ne iş? Dur bakayım. Lan? He, adam baksana contentle geldi. Contentle. Reisim benim contentle geldi. Yavaş yavaş açacak şimdi. Start tahmin yetmiş beş fizik Drogba değil. Zola olabilir. Evet, kafayı sabit doksan üç. Dribbling çok iyi. Oğlum Pele mi lan bu? Pası kötü ama. Kötü iyi değil. Hızı iyi. Kim bu? Garrincha mı lan? Wildcard Garrincha falan mı bu? Sanchez mi? Yapma. Keşke Garrincha olsaymış. Evet. İkinci. İkinci pik hangisi bakalım? O ne lan? doksan yedi ne o? Dayanıklılık doksan yedi. Güçsüz. Top kesmesi var. Diğerleri kötü. Nasıl? O, he? Dribbling. Oğlum ne açtık? Bu ne? Ne olabilir bu? Hızı kötü ama. Ya. Oğlum driblingi pası gördük, şok oldum bak. Aa, sonucu da kaleci çıktı.
Kötü kaleci çıktı lan. Van Nistelrooy mu bu? Evet. Olmadı dost. Ama content için teşekkür ediyoruz. Buradan Xavi'yi alacaksın ya. Ulan doksan beş doksan yedi gördük. Harbi deliriyorduk az kalsın. Eyvallah. Güzel content valla. Buradayız. Burada makine bir kadro var. Of, orta sahaya bak. Stoperlerdeki şu ablayı tanımıyorum. Nasıl bir kart bilmiyorum. Lam'ı değişmek lazım. Lam güçsüz kalır artık. Sen Ferdi istiyorsun, tamam. Anlaşıldı. Laya Alexandray. Kim bu dayı? Gelsin bakalım ne geliyor ikonumuzdan. Totti Ferdi istiyormuş adam. Atalım hadi oyun. Hadi kardeşim yolla. Kırma. Yok dedi. Al kakayı kaç. Al kaç kakayı. Teşekkür ediyoruz Atıf'a. Eyvallah dost. Olmadı. Düzgün çekemedik ama olsun. Evet, o zaman yavaştan olaysız dağılalım arkadaşlar. Bu saatte draft maçı bulmayacağı için sabahın altısı oldu artık. Draft girmeyelim. Teşekkür ediyorum herkese. Gözlerinize sağlık. Alvarez'e yorum yapmak isterdim ama yapmak istemiyorum. Sunucular çok kötü. O yüzden hiçbir kartı döndüremedim. Yani Alvarez de dönmedi. O yüzden şimdi günahını almak istemiyorum kartın. Bitiriciliği çok iyi ama. Ceza sahası içinde yeşillediğin zaman kaçırmıyor. Onun dışında Saliba iyiydi. Bakalım önümüzdeki hafta Premier Lig T O T S kadrosuyla oynayacağız komple. Bakalım o nasıl olacak. Umarım keyifli olur. Sunucular bir tık iyi olsa bak. Bir tık iyi olsa harbiden keyif alacağız da bakalım ya. Teşekkür ediyorum hepinize. Seviliyorsunuz. Aynen, sosyal kanallardan takip etmeyi unutmayalım. Yayınları kaçırmazsınız. Kendinize çok iyi bakın. Seviliyorsunuz. Hepinize keyifli sabahlar. Hoşça kalın efendim. Bay bay.